Arkadaşlar bugünkü videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün Bus Simulator on sekizdeyiz. Şöyle hemen arabayı ilk durağımıza doğru bir yanaştıralım.
Next stop, Main Station.
Bugün aracımız Setra. Ee, bu yolları, rotaları açma işlemine devam ediyoruz arkadaşlar. Ne oluyor lan? Ha. Buyurun efendim, buyurun. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Buyurun, hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, aracımız bugün Setra. Sizlere de şöyle bir hızlıca göstereyim arabamızı. Uzun süredir Setra'mızla oynamıyorduk. Böyle jant kapaklı falan. Hoş geldiniz. Müessesemize hoş geldiniz.
Here's the ticket.
Biletleri görelim. Teşekkür ederim.
No, I forgot it. Here you go.
Ayıp lan. Bir daha olmasın.
Sure.
Hem de aracımızın içine bakalım. Şöyle sinematik bir dizilim var.
Here's the ticket.
Yere çöp atanı vururum. Bu arabaya çok değer veriyor. Hem dedim ki yani bizim şoförler arabayı düzgün kullanıyor mu? Ne yapıyorlar? Ne ediyorlar? Bir bakalım. Dedik kardeşim bir ton bu arabaya para verdik. Bilmiyoruz.
Next stop, Carpenter's Gate, Main Station.
Arabada bir sorun sıkıntı var mı?
Next stop, Carpenter's Gate, Main Station.
Bu güzergahı da biliyorsunuz yeni açtık.
Food service.
Güle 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 güle. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Buyurun, buyurun. Para veren altın bulsun. Buyurun. Batan geminin malları. Be geç ablacığım, geç ablacığım, geç. Evet, hemen bir bilet kontrolü gene.
How often do you want to see it?
Oh no, I forgot it?
Abi gene ya bu koltukta bir ibnelik mi var lan? Buraya oturan biletsiz çıkıyor.
Where is it? Ah, here you go.
Teşekkür ederim. Bu dayıya bakmıştık.
Next stop, Rail Builders Bridge.
Oğlum bu arabanın kabin ışığı mı açıklayacağım? Olamaz. Şöyle dokuz on duraklı bir yolumuz var arkadaşlar. İnşallah da görevler bitmiş olacak. Siz de kurtulacaksınız. Ben de kurtulacağım. Bir sonraki videoda yeni duraklarımız, yeni yerleşim alanlarımız gelmiş olacak.
I never thought Hans would come back to the family.
Lan dur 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 dur. Sakın ha öyle bir hata yapma. Yolcu ışıklarıyla işimiz yok da. Dur bakayım yolcu ışıklarını. Abi tam buna güneş vuruyor. Ben bunun farkındayım da. Heh.
Genel problem yok. Güneş yansıması da bozuyor lan bunu çok. Neyse abi, yapacak bir şey yok ya. Elimizdeki malzeme babacım.
Next stop, Rail Builders Ridge.
Feels like we partied the whole night through at the old sawmill. I'm so tired.
Güle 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 güle. Buyurun buyurun. Sen niye arka kapıdan bindin lan? Biletim yok. Aha. Şimdi bu sefer de burada biletsiz yolcu çıkarsa yok artık derim.
Sure.
Varmış. Buna baktık, buna baktık. Bu yeni geldi.
Of course, here you go.
Buna baktık.
Sure.
Bunun da var. En arkadaki dayıymış. Senin var mı kız? Bunun da varmış. Çok teşekkür ederim. Anlayışınız için. Kaliteli hizmet için buradayız.
Next stop, Fisher's Ground.
Evet arkadaşlar, sizler nasılsınız? Dün videomuz yoktu. Tatil verdim kendime. Yoruldum abi.
It's a bit dark back here. Could you please turn on the lights?
Abi bu kabin ışıklarıyla bu arabanın bir alıp veremediği var mı ya? Ben şu durumu bir türlü anlam veremedim. Yani kabin ışıklarıyla ilgili bir alıp veremediği var ama bunlar içeride iğne oyası yapıyor desem değil. Samanlıkta iğne mi arıyorlar desem değil. Analarına sövsem
Next stop, Fisher's Ground.
YouTube'da sıkıntı.
I'm afraid I'm getting sick.
Wow, perfect parking.
Buyurun. Güle güle. Yine bekleriz. Güle güle. Bay bay. Bak. Lavuğa bak bak. Abi sen niye buraya çöp atıyorsun? Buyurun buyurun. Topkapı Topkapı. Ablacığım binsene, para kazanalım ya. Oho. Gerizekalının bir de arabada o kadar düz koltuk varken geri geri gidiyor. Lan o arkada karıyı mı kesiyor acaba lan o?
Next stop, River Promenade.
Şş, oğlum. Gelirsem oraya döverim ha, öyle bir hata yapma.
Did you see the last episode?
No, don't spoil it.
Next stop, River Promenade.
Lan. <laughs> Durmuyordu. Lan adamın içine girdik. Buyurun efendim, hoş geldiniz. Kusura bakmayın. Kusura bakmayın. Ne yazıyor lan burada? Ana istasyon, baba istasyon bir şeyler yazıyor. Teyzeciğim hoş geldin.
What?
Teşekkür ederim.
Oh, of course.
Bilet kontrolü. Evet, biletler.
Of course.
Teşekkür ederim.
Of course.
Biletler. Teşekkür ederim. Ulan burada şey bile var ha. Bu arabayı sürmeye sürmeye arabayı unutmuşuz. Ben bunu ilk aldım. Bir sıra mı iki sıra mı ne kullandım. Sonra şoföre verdim.
Next stop, Old Sawmill.
Dedim ki kardeş ver bakalım şu arabayı bir de biz kullanalım. Ulan bu şimdi ceza yazar buna. Buyurun efendim, buyurun. Hepiniz hoş geldiniz diyoruz ve yolcularımızı taşımaya devam ediyoruz arkadaşlar. Evet, var mı görüş önerileriniz? Abone olmayan, beğenmeyen kalmasın. Ya yeşil yanıyor, orada yolcu geçiyor. Siz gerizekalı mısınız? Araba dönüyor. Nasıl oluyor lan bu?
Look at all the garbage along the roadside. Why can't people manage their own trash?
Evet abla, yol kenarında çok çöp var ya. Belediye çalışmıyor. Belediye işçilerin parasını ödememiş. Onlar da greve başlamışlar. Çalışmıyorlarmış. Benden duymuş olma ha. Gözünü seveyim yani, bir şirket kurduk. Şurada üç beş kuruş para kazanacağız diye götümüzü yırtıyoruz. Belediye ile aramızı bozma. Ne bayıldım be.
Next stop, Old Sawmill.
Güle güle, güle güle, hoş geldiniz, hoş geldiniz. Buyurun, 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 hoş geldiniz. Bu herife uyuz oldum lan. Bilet kontrolü yapacağım. Bak o koltuğa oturdu.
Here.
Varmış.
You saw where is here?
Here you go.
Çok hızlı bir şekilde hemen.
I already showed it. Here you go.
Teşekkür ederim.
I already showed you my... How often do you want to see it?
Blow'a sormuştuk zaten. Olsun. Bir daha sormak istedim. Bağırma lan, döverim ha.
Benim böyle bir yetkim var kardeşim. İstediğim zaman sorarım. Size ne? Dayın ne sol çaktı be.
Next stop, Oak Street.
Yalnız bu araba mana göre biraz daha mı yavaş kalkıyor falan? Ya da bana mı öyle geldi?
Oh my gosh!
Oo. Ahmet abi hoş geldin.
That sound. Does anyone else hear that?
Next stop, Oak Street.
Phew, it's way too hot outside.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Buyurun, buyurun, buyurun efendim.
Sorry, I forgot to get off.
Next stop, Siegwalden, Larch Street.
Ulan ben şimdi duraktan çıkmadım mı? Niye inmiyorsun? Burada mısın lan sen? Boyu da kısa, aynada da gözükmüyor. Ya rica ederim de şimdi duraktan çıktık be ablacığım ya. Ayıp yani. Vay Ahmet abi merhaba. Nasıl tekerleği kaldırım taşına çarptım. Bu durağı daha açmamışlar, gördünüz mü?
Feels like we partied the whole night through at the old sawmill. So tired.
Evet, geldik bir durağa daha.
Next stop, Siegwalden, Larch Street.
Paracıklar, paracıklar. Gelsin gelsin paracıklar. Hoppi. Güle güle beyefendi. Hanımefendi güle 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 güle. Yine bekleriz efendim.
The weather is just lovely.
Kapıyı kapattım, kaçamazsınız. Bilet kontrolü yapacağım.
Where is it?
Teşekkür ederim.
Here you go. Of course.
Bilet.
Here.
Hold on here.
Bilet ver. Biletiniz var mı?
Here you go.
Niye herkesin bileti var lan bugün? Böyle olmaz ki. Böyle tadı çıkmıyor ki. Benim ceza yazmam lazım abi. Böyle zevki olmuyor. E yürü.
Next stop, Siegwalden, last stop.
Ulan adam ne güzel tam yürüyecekti.
Please leave the bus.
Of of. Yaya çıktı önüne. Şansıma, bahtıma, kaderime sıçayım.
I can't wait for the weekend to begin.
Beyefendinin yürümek aklına geldi.
Next stop, Sigwalden.
Vallahi arkadaşlar burası
Last stop. Please leave the bus.
bildiğim kadarıyla son durak. Güle güle efendim, güle güle. Yine bekleriz. Güle güle, güle güle. Bir bakalım aracımızın içinde var mı bir şey? Yok. Evet arkadaşlar, bu videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşlerinizi ve önerilerinizi yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim. Kanalıma, kanalıma abone olarak videoma like atmayı da unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.